Karavan sever dostlar, yeni bir ürün demeyelim de yeni ürünün versiyonuyla karşınızdayız. Şu ana kadar motor taşıma aparatlarını PSA grubu için yapmıştık. Şu anda Crafter ve Sprinter için uyguladık. Diğer bütün aksamlar hepsi aynı. Yine arkadaki şasi bağlantımız arkası kuyruğu havada, rampalarda arkası yere değmemesi için bu gene aynı PSA grubundaki gibi. Farklı olarak bağlantı aparatını değiştirdik. Sprinter'a, Crafter'a uyumlu böyle bir aparat geliştirdik. Gene kaynak ve herhangi bir işlem yapmadan sadece civatayla, civata ve vidayla bunu şasenin altına tutturabiliyoruz. Nasıl derim? Bunu şu şekilde deliklerimiz var burada. Deliklere aradan pimle sokarak deliklere yerleştiriyoruz. Yalnız şunu belirteyim. Bunun bir tarafında bir flanş var. Araç çekmek için ucu kancalı bir flanş var. O flanşı sökmeniz gerekiyor. Hatta biraz serttir. Ancak bunu belki oto lastikçilerle falan söktürebilirsiniz. Şimdi bunu buraya montajını şu şekilde yapacağız. Pimi aradan sokacağız. Karşılıklı sıkacağız. Buradan da sadece tirbişon civatayla, vidayla sıkacağız. Bu taraftan sıkmak için de istepneyi yerinden sökmemiz gerekiyor. Şimdilik burada anlatacak olduğum bu kadar. Değerli dostlar, montajlarımızı bitirdik. Spanzeletlerimizi arabanın şu menteşe yerlerine taktık. Gayet güzel, rahatlıkla takılıyor. Şimdi motoru nasıl yükleyeceğiz onu gösterelim. Şurada bir pimimiz var. Bunu gerdiriyorum. Fakat bir 15-20 kilometre gittikten sonra motor silkelendiği için 15-20 kilometre sonra tekrar bir inip boşluklarını almak gerekiyor. İple de arzu ederseniz motor çok büyükse, daha büyük bir motor varsa gene bu tekerlerin arasından geçirerek gene şu üstte de yerler var çok güzel. Veyahut da işte şöyle yaparsınız. İsterseniz, arzu ederseniz büyük motorlarda bu üstte de bir spanzalet veya bir halka takarak daha sağlamı alabilirsiniz. Fakat bu 50'lik motorda yani böyle bir şeye gerek yok. Büyüklük bakımından gayet rahatlıkla taşıyor. Evet, daha sonra da geliyoruz.
Yeni bir üründe tekrar buluşmak üzere.